Arkadaşlar bu iki kişilik parkurun ikinci bölümü.
Şöyle var.
Yanımda Ayaz Efe var. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi
Arkadaşlar biz yapamadığımız bir tane bölüm vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? İşte oradayız şimdi.
sen diğer taraftan gitseydin.
Oha! İlk defa bug yaptım yalnız.
Neyse.
Bak! Öldüğüm yerde duruyorum.
Ayaz Efe sen mor yerden git.
Tamam, sen aç kapıyı. Aç kapıyı.
Bezirgen baş.
Aha! Aha! Yemin ederim takipçimiz gelmiş.
Cici takipçi. Akıllı takipçi. Hayır.
Lan takipçi.
Takipçi. Takipçi çıldırdı. Şimdi AZF'yi izliyoruz.
Geç.
Gerek yok. Kimse yok.
Var var, bak şu damla var.
Dur dur. Nereye gidiyorsun? Oğlum nereye gidiyorsun? Zaten oradan gideceksin ya.
Ya şunu açsana abi ya. Açsana.
Bak diğer taraftan gitsen ne olacak? İlla mordan mı gideceksin? Bak sen diğer, hayır o taraf değil diğer. Diğer taraftan gider misin? Takipçinin olduğu taraftan.
Hayır.
Arkadaşlar bizim kuş da vır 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 ötüyor. Ben düştüm.
Ben de düştüm.
Bak sen buradan. Bak ben buradan gideceğim.
Üstüne gidiyorsunuz. Oha! Şu an beraber gidiyoruz, farkında mısın?
Sen oraya gitmeyeceksin. Haberin olsun. Diğer tarafa gideceksin sen.
Geçsene.
Sen diğer tarafa gideceksin.
Gittim hadi. Hadi.
Tamam ben tuşa basacağım. Bastım.
Evet arkadaşlar, aslında birazcık var. Çok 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 virgül W çok.
.com.tr adresinden bize ulaşabilirsiniz.
Hadi geçsene geçsene. <laughs>
<laughs> Öldüm.
Ben tekrardan söyleyeyim.
Dur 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 gitme gitme gitme.
Kaldım.
<laughs> Dur ben geliyorum geliyorum.
Kaldım. Kaldım. Kaldım.
Geliyorum, yapma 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 yapma. Please please.
Hadi geç oradan, geç oradan hadi.
Tamam. Bu oldu.
Sadece ben mutlu olmak istemiyorum.
Takipçim de bizi burada bekliyor zaten. Takipçi beni sıkıştırma. Dur atlama sakın.
Ne? What the?
Bir şey söyleyeceğim.
Ben öldüm.
Takipçim misin de kal.
Ben öldüm.
Takipçi sen düş aşağı.
Ben öldüm ya.
Takipçi beni itti.
Kim atacak? Kim atacak? Kim atacak? Ha. Takipçiler gitsin şuraya bir. Takipçimiz. Tamam. Oha.
Dur dur atlama. Atlama. Ben de bastım.
Geç şuraya.
İtme beni.
O öldü. <laughs>
Takipçi beni itti, o öldü. Geri geldi. Şimdi geç.
İnşallah.
Sakın düşme. Please.
Çok iyi.
Benim takipçim pencereden sana bakıyor.
Çok iyi. Yes.
Benim takipçim pencereden sana baktı az önce.
Tamam hadi çabuk çabuk. Geçin şuraya.
Ay.
Şuraya geçsene. Şuraya geçsene.
Yes.
Tamam hadi. Ha birisi bana açsın şurayı.
Dur dur gitme. Gitme. Ben de geleceğim. Anca beraber kanca beraber. Şimdi.
Bana birisi şurayı açsın, çok iyi.
İkisi demek istedim galiba.
Siz mi açtınız?
Evet. Aa az kaldı. Ne olur düşme.
Bitirdik. Bitirdik, çok iyi hadi.
İnşallah düşmem. Yes be.
Anca beraber kanca beraber arkadaşlar.
Doğru diyor.
Arkadaşlar da 5.ye gireceğiz şimdi. Abi ne diyor bu?
Arkadaşlar düğmeye bas. Bir gelsene. Düğmeye bas.
Bastım. Pizza. Pizza.
<laughs> Pizza.
Crispy. Lula pudding. Oha tamam ya.
Puding sever misin diyor.
Aynen.
Dur dur. Ha, oraya gideceğiz.
Ha 5. bölüme gidiyoruz.
Geliyorum. Asansör geldi.
Arkadaşlar siz 2 dakika beni bekleseniz olur mu? Girme girme.